İşte hayalini kurduğunuz hayat. O adam emekliye ayrılmış bir şehirlerarası otobüs satın aldı. Karısıyla dünya turuna çıkmak için üç bin dolara. İki yılını kendi başına yenilemekle geçirdi. Terk edilmiş otobüsü lüks bir karavana dönüştürdü. bin dokuz yüz doksan altı yılında üretilmiş elli bir koltuklu bir otobüs. Uzun yolculuklar için özel olarak tasarlanmış bir otobüs olarak. Güvenilirliği, modern araçların eşleşemeyeceği bir şey. Onu eve sürmek en az üç gün sürdü. İlk şey elbette eski sistemi sökmek ve yerine geri görüş kamerası ve modern navigasyon sistemi takmak. Sonra, tüm koltukları sökün. bin dokuz yüz seksen ikiden kalma sakız dışında. Otobüsün gövdesinde büyük bir sorun yok. Şimdilik sadece geçici bir yatak koymam gerekiyor. Karavan yolculuğunun keyfini yaşamak için bu kadar yeterli. Üç gün sonra otobüs arka bahçeye sürüldü. Kayınpeder hemen yardım etmeye geldi. Üç kişinin ortak çabasıyla otobüsün tavanındaki bagaj raflarını sökmeye başladılar. Sonra görülebilen her şey tamamen sökülmeli. Otobüsün kullanım ömrü dolmuş olmasına rağmen iç yapısının şaşırtıcı derecede iyi olması beklenmedik bir durumdu. Sadece bir tuvaleti sökmek bütün gün sürdü. Neyse ki, çürümüş ahşap paneli ve kaplamayı söktükten sonra yenilemek için çok iyi bir araç olduğunu gördüler. Genel yapı, kablolama ve kaynak oldukça iyiydi. Bu da ikisini de yenileme çalışmaları için çok heyecanlandırdı. Ama ondan önce kalan pası ve kauçuğu cilalamaları gerekiyordu. Sonra cam yapıştırıcısı ekleyin ve ardından şasiye pas önleyici boya püskürtün. Ertesi gün, herkes eski otobüs kaplamasını soydu ve orijinal boya rengini geri kazandı. Boyama daha kolay hale geldi. Kayınpeder boyamaya yardım ettiğinde. Bu arada, otobüsün içinde yalıtım taktılar. Atlanan boşluklar için genişleyen köpük dolgu püskürttüler. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra kontrplakla kapatabilirler. Ayrıca, otobüsün çatısına nem geçirmez bir bez tabakası daha eklenmesi gerekiyor. Bu karavanın nesiller boyu kullanılmasını sağlamaya çalışın. Üç kuşak kira ödemeye gerek yok. Işıklandırma sorunu nedeniyle otobüsün çatısındaki demiri dikkatlice kestiler. Sonra cam yapıştırıcısı ekleyin. Temizlendikten sonra, başlangıçta sıkışık otobüs aniden daha geniş hale geldi. Daha sonra karısıyla yıldızları izleyebilir. Aynı zamanda, tavana daha fazla yalıtım malzemesi yapıştırın. Ses ve ısı yalıtımı etkisi yaratır. Ertesi sabah erkenden otobüsün iç çerçevesini yapmaya başladılar. Yenilemeden kaynaklanan gürültüyü azaltmak için bu fırsatı değerlendirdiler. Otobüsteki kabloları yeniden düzenlemek için. Orijinal pencereler çok şeffaftı. İkisine de hiç mahremiyet bırakmadı. Otobüsü daha gizli hale getirmek için tüm pencereleri söktü.
Tüm pencereleri sökmeye başladı ve pas lekelerini cilalayıp temizleyin. Pas işlemini tamamladıktan sonra kenarlara yapıştırıcı sürebilirler. Perçinlerle birlikte kapatmak için sağlam bir demir levha kullanın. Bu iş çok zaman almadı. Bunları tamamladıktan sonra iki buçuk hafta geçti. Ertesi sabah ikisi de bit pazarına gittiler. Bu pencereler fabrikadan söküldü. Kalite ve görünüm çok iyi. Ne kadar çok para tasarrufu sağlıyor. Sonra demir levhada delikler açtılar ve kenarları dikkatlice kesin. Pürüzsüz ve yuvarlak bir pencere çerçevesi oluşturacaktır. Ardından karavana özel pencereleri takın. Aydınlatma sorununu çözün ve gizliliği koruyun. Bu aynı zamanda otobüsü daha lüks gösteriyor. Aynı zamanda otobüsün gövdesi de tüm kabloları tamamladı. İki taraftaki çerçeveyi sabitlemenin yanı sıra yalıtım işi de ihmal edilemez. Sonra kontrplak levhayı dikkatlice kesin. Tavanı kapatma işine devam etmek için altı aylık yenileme deneyimi sayesinde şimdi daire testere kullanmakta çok ustalar. İki kişi arasındaki koordinasyon daha da uyumlu hale geliyor. Eş ölçümden sorumlu. Koca ise vidalamadan sorumlu. İnşaat verimliliğini ikiye katlıyor. Dışarıda kar yağsa ve sıcaklıklar düşse bile. İkisi de pes etmedi. Sonunda iki buçuk hafta sonra terk edilmiş otobüs inanılmaz bir dönüşüm geçirdi. Sonraki dönemde iç mekanı yeniden planlayabilirler. Bir zamanlar elli bir kişi taşıyan şehirler arası otobüs şimdi karı koca için hala yeterince büyük. Otobüsün arka kısmı yatak odasına ayrılmıştır. Bu yüzden önce gardırop çerçevesini yapmalılar. Otobüsün iki tarafı da tahtalarla kaplı. Sadece renkli bir kat boya sürün ve tahtalarla kaplayın. Sadece parlak bir renk sürün. Bu sayede otobüsün içi çok daha aydınlık olacak. Ertesi gün büyük bir tahta buldu ve otobüsün arka kısmının şekline göre dikkatlice kesti. Otobüsün gövdesine uyduğundan emin olun. Sonra bir taraftan yuvarlak bir köşe yapmanız yeterli. Sonra karısı onu cilalayıp boyayacak. Ve çok fonksiyonlu bir masaya sahip olacaksınız. Çalışmanın yanı sıra otobüste müzik aleti çalmak da sorun değil. Becerikli bir adam olarak klimanın montajını elbette kendisi yapmalı. Güvenlik için çelik boruyu sunroof'un altına vidalarla sabitledi. Hem karavan için bir kaçış yolu, hem de karısı için bir egzersiz aleti. Yatak odasında ise geniş bir çift kişilik yatak olmazsa olmaz. altı aylık yenileme süresi. Ahşap kesmekten komodin yapmak, ahşap kesmek, komodin yapmak. Hepsini kendisi yaptı, kimseyi tutmasına gerek yok. Alandan en iyi şekilde yararlanmak için. Yatak, içeri ve dışarı itilebilen tiptedir. Tahtaları tek bir blok halinde birleştirmeniz yeterli.
Yattığınızda yatak, kaldırıldığında ise saklama dolabı olarak kullanılabilir. Otobüsün tavanındaki düzensiz kısımlar için şekillendirmek için şekillendirme makinesi kullanırlar. Otobüsün tavanına uyacak şekilde. Otobüsün tavanıyla tamamen uyumlu olduğundan emin olun. Bunları bir araya getirdikten sonra başka bir saklama alanı katmanı daha var. Yenileme çalışmaları henüz tamamlanmamış olsa da ama ikisi de yatağı içeri sokmak için sabırsızlanıyordu. Ama uzun zamandır özel zamanları olmadı ve önümüzdeki günlerde uyandıkları anda hemen işe başlayabilirler. Otobüsün iki tarafındaki boş alan L E D ışıkların montajı için ayrılmıştır. Sonra, abajur olarak siyah tahtalarla kaplayın. Lüks güzelliği büyük ölçüde artacaktır. Ön çerçeveyi takmaya başladı. Sonra, bel ölçüsüne göre yuvarlak köşeyi çerçevelemek için tahta kullandı. Sonra, bel ölçüsüne göre yuvarlak köşeyi çerçevelemek için tahta kullanın. Daha güzel görünmesi için karısı üç farklı renkte boyamayı önerdi. Kuruduktan sonra tekrar tekrar cilalayın. Benzersiz bir güzellik yaratacaktır. Deni tuvalet borularını yeniden düzenlerken karısı da boyamaktan sorumluydu. Bu iş basit görünüyor ama yapan kişinin titiz olmasını gerektirir. Sonra ortadaki dolabı sabitleyin. Sol taraf tuvalet, sağ taraf banyo. Kuru ve ıslak alanları gerçekten ayırır. Su geçirmezliği arttırmak için önce su geçirmez boya sürmeniz gerekiyor. Tüm sahte mermer levha yerleştirilir. Yaşam alanına daha uygun. Tavanın üst kısmı banyoya da yeterli aydınlatma sağlar. Artık sadece lavaboyu ve duşu takmanız yeterli ve istediğiniz yerde yıkanabilirsiniz. Ancak otobüste yaşamak, elektrik sorunu da çok önemli. Ve altına sahte bir şömine taktı. Çözüm de çok basit.
Çöktü.
Otobüsün daha sıcak görünmesini sağlamasına altı pil takmaktır.
Otobüsün çatısı için.
Tezgah henüz olmadığı için kabloları yeniden düzenleyin. Önceden kalan ahşap malzemeler, karmaşık invertörle birlikte sonunda kullanıldı. Onları uygun tahtalar halinde kendiniz kurabilirsiniz.
Biraz beceri kesti.
Ve kayınpederinin ahşap işleme atölyesini ödünç aldı. Ertesi gün, sipariş edilen mutfak dolapları da teslim edildi. Kalınlıklarının tutarlı olmasını sağlayın. Hemen kurdu. Ve bunları birbirine yapıştırmak için ahşap tutkalı kullanın. Bu hazır bir çerçeve olduğu için büyük bir tezgah oluşturabilir. Onun için bu hiç de zor değil. Sıradan görünse de, sağ taraf tek eğlence alanı. Sadece üzerine bir kat balmumu sürün. Dolabı çerçevelemek için tahta çok daha iyi olacaktır.
Görünüşü kullandı.
Otobüsün içindeki alan sınırlı olduğu için T V dolabını gizli bir şekilde yaptı. Sadece braketi ve kontrol düğmesini takın. Kullanılmadığında hiçbir iz görünmeyecektir. Şimdiye kadar yenileme çalışmaları bir buçuk yıldır devam ediyor. Bu kısa klipler, ikisinin de tamamlaması aylar sürdü. Mobilya sipariş etmekten hepsini kendi elleriyle yaptılar. Fayans döşemeye kadar başkasından yardım isteyemezlerdi. Ve ince teneke levha, tezgahın daha lüks görünmesini sağlar. Alttaki süpürgelik bile İçe ve dışa çekilebilen bir şarap dolabı haline getirildi. Denebilir ki, hiçbir alanı boşa harcamadı. Karmaşık mutfak dolaplarına kıyasla kanepe yapmak çok daha kolay. Ancak alandan en iyi şekilde yararlanmak için bunu da içe ve dışa çekilebilir hale getirdi. İtildiğinde kanepe, çekildiğinde yatak. Bu alan iki kişinin bir futbol takımı doğurması için yeterli. En alt kısım bile kedi için küçük bir eve dönüştürüldü. Kullanım ömrü dolmuş bu otobüs yavaş yavaş dönüştürülüyor. Lüks bir karavana. Kullanım ömrü dolmuş bu otobüs, ikisi tarafından azar azar yenilenerek yavaş yavaş hayal edilemeyecek kadar lüks hale geliyor. Ancak gerçekten dünya turuna çıkabilmek için su kaynağı sorunu çok önemli. Neyse ki bagaj bölmesi yeterince geniş. Sık kullanılan herhangi bir ekipman içine yerleştirilebilir. Sadece su pompasını ve su arıtıcıyı bağlayın. Arıtıldıktan sonra su doğrudan içilebilir. Otobüsün iç kısmının montajı, yenileme çalışmalarının yakında tamamlanacağını gösteriyor. Dünya turu yolculuğunun başlangıcını simgeleyen kilometre taşı. Son adım, otobüsün gövdesinin tamamını yeniden boyamaktır. Mükemmel bir boya tabakası elde etmek için önce gövdedeki küçük çizikleri zımparalamak için zımpara kağıdı kullanın. Sonra bazı parçaları maskeleyin ve ancak o zaman gri astar boyayı püskürtebilirsiniz. Artık gösterişli renkleri sevdiği yaşta olmadığı için, otobüsün daha modern görünmesi için arabalar gibi gümüş rengi seçti. Kuruduktan sonra otobüsün arka kısmına biraz daha siyah boya püskürtün. Otobüsün lüks hissini arttırır. Yarın yolculuğa başlayabileceklerini düşünerek karı koca heyecandan bütün gece uyuyamadılar. Ertesi sabah erkenden eşyalarını topladılar. İç mekanı düzenli ve rahat bir hale getirdiler. Burası sadece rahat bir dinlenme alanına sahip değil, aynı zamanda geniş ve aydınlık bir yatak odasına da sahip. Ayrı kuru ve ıslak banyo. Karavan yavaşça park yerinden ayrılıyor. Karavan yolculukları nihayet başlıyor. Önlerindeki uzun yolda, nihayet karavanda yeni bir hayata başlayabilirler.